Önce birinci filtre çıkaracağız. Bir tornavida yardımıyla yoksa bir bıçak yardımıyla şöyle şu gri yerden iterek çıkartabiliyorsunuz kolayca. Bu tarafa getir. Şöyle dışa doğru bastırıyoruz. Eski filtre, bu yeni filtre. Yeni filtreyi açıyoruz. Bazılarında sayı yazıyor, bazılarında yazmıyor. Bu birinci filtredir. Bazılarında giriş çıkış ok işareti var, bazılarında yok. Bunda var. Flow yönü şu taraf, çıkış şu taraf. Giriş tarafı daima kalın taraf oluyor. Bastırarak yerine takıyoruz. Giriş, sonra çıkış. Birinci filtreyi değiştirdikten sonra ikinci filtreye geçiyoruz. İkinci filtreyi de yine aynı şekilde bir tornavida yardımıyla dışarı doğru geçiyoruz. İkinci filtre. Yine aynı şekilde kalın taraf giriş oluyor. Birin çıkışı, ikinin girişi olacak şekilde takıyoruz. Üçüncü filtre. Başlıkları çıkarıyoruz yine. Hortumları taktık. Gel bu tarafa, gel Şükrü. Şu membran dediğimiz ana filtrenin giriş hortumunu çıkartıyoruz. Niçin çıkarttığımızı şimdi size göstereceğim. Suyumuzu açıyoruz. Yani filtrelerin ilk önce yıkanması gerekiyor. Yıkanmasa ana filtreyi tıkayabiliyor. Filtrelerin dolmasını bekliyoruz şimdi. Filtreler dolduktan sonra çıkarttığımız hortumdan su akacak.
Suyun akması biraz gecikebilir. Bu suyun basıncıyla alakalı olan bir şeydir. Ha. Böyle siyah suyun akması normaldir. Sakın endişe yapmayın. Filtrelere tıklıyoruz. Birinci filtreye dokunmuyoruz. İki ve üçüncü filtreye tıklıyoruz ki daha hızlı ve daha iyi temizlensin diye. Görüyoruz. Siyah su aktı. Filtrelere tıklıyoruz. Tıkladıkça su siyah akmaya başlıyor. beş litre kadar suyu bu şekilde akıtıyoruz. Ondan sonra hortum yerine takıyoruz. Kolay gelsin.